Her gün soru çözümü yapacağıma dair sizlere söz verdim arkadaşlar. Bunu neden yapıyorum? Arkadaşlar, bir işi süreklilik haline getiremezseniz kesinlikle başarı sağlayamazsınız. Özellikle benim bu video çekimlerini süreklilik haline getirmemin temel amacı da bu. Bir şeyi düzene sokup ve sonuç almak. Şimdi sizler evet bir sınava hazırlanıyorsunuz. Bu sınav kolay değil. Kim ne derse desin arkadaşlar. Sizin önünüze bir sürü kitap koyuyorlar, bir sürü ders koyuyorlar. Bu derslere çalış, bu kitaplara çalış. Ha, bunları gel kağıda dök demiyorlar. Diyorlar ki ben sana bir soru soracağım ve sen bu soruyu anlayacaksın ve doğru şıkkı işaretleyerek anca bir şeyleri kazanmaya hak kazanacaksın diyorlar. Ha, madem ki önümüzde zor bir sınav var, biz de o zaman bu zoru başaracağız. Ben sizden zaten kolay olanını başarmanızı istemiyorum. Zor olsun, bize yakışsın. Şimdi düzenli olarak bu soru çözümlerimizi yapacağız. Yalnız şu an sen bu videoyu dinleyen arkadaşım her nerede olursan ol, hangi koşullarda olursan ol, kalk o masanın başına geç, kendine bir disiplin oluştur. De ki ben her gün bu kadar saat çalışacağım ve şu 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 derslerimi sınava bu kadar ay kala, birkaç ay kala bitireceğim. Sadece döneme çözeceğim diye kendini bir şartlandır. Ya arkadaşım yıllarca bu sınava hazırlanıyorsun. Ya bir otur, iki sene boyunca sıkı sıkı bir çalış madem öyle. Çalış kurtul bu sınavdan ama yok ben gideceğim şurada oturacağım, bir çay içeceğim. Ya havalar sıcak, havalar soğuk. Efendim sandalyede oturmak zor, evde ev çok sıkıcı. Efendim acıktım, efendim bir tatlı yiyeyim, efendim bir çay içeyim diye diye senelerini harcıyorsun. Bir iki sene dişini sık dostum, ne olacak sanki? Her neyse, biz bu soruyu çözmeye başlayalım. Ara ara ben videolarda böyle sitem edeceğim. Sizlerin bunu e, hoşgörüyle karşılayacağınızı düşünüyorum ve inanıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi buradaki notta, buradaki notta bizim anlattığımızın aynısını anlatmış arkadaşlar. Biraz daha güzel bir efekt vermiş. Şimdi dikkat ettiyseniz burada bir n'inci dereceden f x ifadesi verilmiş bize. Tanımlı olabilmesi için demiş bize. Şimdi tanımlı olabilmesi için n çift sayı olursa fx yani kökümüzün içerisinin büyük eşittir sıfır olması gerektiğini söylemiş. Eğer negatif bir sayı olursa, bakınız derecemiz n sayımız eğer çift olursa şu kökün içerisine ben negatif bir sayı yazarsam bu tanımsız olur. Eğer n tek sayı ise arkadaşlar tanım kümesi fx'i fx'inki ile aynıdır. Yani ne demek istiyor? Ben onu yine buraya yazayım sizler için arkadaşlar. Not yazıyorum buraya. Ne demiştik? Şöyle bir ifade vermiştik arkadaşlar. Bakınız şu an benim odamın içerisi de sivrisineklerle dolu. Camı açık bıraktım gecenin bir yarısı. Dışarıdaki bütün sivrisinekler eve üşüştü. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Peki n'inci dereceden kök a ifadesi. Buradaki n eğer çift olursa arkadaşlar, bunun üzerinden anlatayım direkt. Eğer n çift ise arkadaşlar a büyük eşittir sıfır değerlerinin tamamında tanımlıdır. Yani a büyük eşittir sıfır değerlerini sen getirip kök içerisine yazdığın zaman bunun gideceği bir reel sayı değeri olacak. Yani bir görüntü kümesi olacak arkadaşlar. Peki devam ediyorum notuma tekrar. N'inci dereceden kök a diyorum. Eğer buradaki n'miz tek sayı ise arkadaşlar, bunun içerisine yani A'ya vereceğim bütün reel sayılar arkadaşlar bizi yine nereye götürecektir? Reel sayılara götürecektir. Yani n tek olduğu zaman kökün içerisindeki a'ya vereceğimiz bütün reel sayı değerlerinin tanımlı olduğu bir görüntü kümesi olacaktır arkadaşlar. Bu konuda bir kere anlaşalım. Bu kuralı bu şekilde de bir anlatalım istedim. Şimdi tekrardan sorumuza dönüyorum. Arkadaşlar o zaman bizim derecesi tek olan ifadelerle bir sıkıntımız yok. Neden? Çünkü derece tek olduğu zaman kökün içerisine yazacağımız bütün reel sayı değerleri bizi yine reel sayı değerlerine götürüyor. Yani bütün değerler için, bütün reel sayı değerleri için tanımlı. E bizim canımızı sıkan kim? Bizim canımızı sıkan arkadaşlar derecesi çift olan ifadeler. O zaman ben gelip soruya bakıyorum. Bakınız burada derecesi çift olan bir ifademiz var. Neresidir? Burada gizli bir iki var. Peki başka burada da derecesi çift olan bir ifademiz var. Bunun derecesi tek, bunun üzerini çizin. Yani bununla uğraşmayın arkadaşlar. Bu bizim canımızı sıkmıyor. Tamam, gelip o zaman inceliyorum. Diyorum ki bu ifadeyi şuraya alayım. Kök içerisinde sekiz eksi x ifadesini aldım. Diyorum ki derecesi çift olduğu için ben bu ifadeyi büyük eşittir sıfır olması gerektiğini biliyorum. Çünkü niye arkadaşlar? A gerçel sayı olduğuna göre, yani A'mız eğer gerçel sayısı arkadaşlar, bu köklü ifadelerin her biri aslında birer gerçel sayıdır. O yüzden ben diyorum kök içerisinde sekiz eksi x ifadesi de kendi içinde bir gerçel sayıdır. O zaman ben diyorum ki gerçel sayı olabilmesi için derecesi çift olduğundan dolayı kökün içerisinin büyük eşittir sıfır olması lazım. X'i öbür tarafa atayım, hem negatiften kurtulurum. O zaman sekiz büyük eşittir x derim. Büyük eşittir şeklinde yazmak istemiyorum. O zaman x küçük eşittir sekiz dedim. Birinci ifademi buldum. Öbür ifademe geliyorum arkadaşlar. Bunun da derecesi çift. O zaman diyorum ki kök içerisinde x eksi iki, dördüncü dereceden kök içerisinde x eksi iki. Ben diyorum ki o zaman x eksi iki de büyük eşittir sıfırdır. Buradan x büyük eşittir iki olur. Büyük eşittir şeklinde yazmak istemiyorum. O zaman e, iki küçük eşittir x olur. Şurayı sileyim.
O zaman iki küçük eşittir x olur. Tamam, bunu da buldum. Şimdi bu iki ifadenin kesiştiği yeri bulacağım arkadaşlar. Orası da nedir? Bakınız. iki küçük eşittir x'tir. E, x de kimden küçüktür? sekizden küçüktür. Tamam. Şimdi bana ne diyor? X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. E, böyle bir ifadeyi ben gördüğüm zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Her iki tarafta da eşitlik olduğu zaman sekiz eksi iki bir de bir ekliyordum. sekiz eksi iki altı, bir daha yedi olur. Bizim sorumuzun cevabı o da hangisi oluyor? Tabii ki de C seçeneği oluyor. Böylelikle sorumuzu çözdük. Arkadaşlar motivasyon önemli. Motivasyonunuzu diri tutun. Pes etmeyin. Allah sağlık sıhhat versin. Ben bu süreci atlatacağınıza inanıyorum. Ekmeğinizi elinize alacağınıza, daha diri, daha güçlü duracağınıza inanıyorum. Kesinlikle vazgeçmeyin. Çünkü hayatın içerisinde daha büyük zorluklarla karşılaşacağınız zamanlar olacaktır. Ya biz gençken nelerle ilgilenmiştik, neleri kafamıza takmıştık. Aslında o zamanlar ne kadar basit sorunlarımız varmış diyeceğiniz günler gelecek. İşte o günleri yaşamanız dileğiyle diyorum arkadaşlar. Gençliğinizdeki o küçük ayrıntıları ne kadar büyüttüğünüzü gördüğünüz zaman o yüzünüzdeki tebessümü görmeniz dileğiyle. Sağlıkla kalın, diğer sorularda buluşmak dileğiyle.